Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı e, yeni dizimiz olan Baba dizisinin ikinci fragman görüntülerinden ve on beş Şubat e, Show T V ekranlarında yirmi sıfır sıfırda ekranlara gelecek olan ilk bölümün ilk görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yeni dizimizin günü e, Günü bilindi arkadaşlar ve herkesin merakla beklediği on beş Şubat'ta ekranlara gelecek olan Baba dizisinin muhteşem bölüm sahnelerini sizler için bölüşmeyi sabırsızlıkla bekliyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.